Merhaba millet. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir haberim var. Ancak önce kanalıma abone olmanız ve butona tıklamanız gerekiyor. Aşağıda yer alması hoşuma gitti, beni gerçekten mutlu ederdi. Ünlü influencer ve iş kadını Aybüke Yılmaz, takipçilerini hiç kimsenin beklemediği bir haberle şaşırttı, ikiz bebek bekliyor. Sosyal medyada paylaştığı haber takipçileri arasında büyük bir duygu yarattı, ancak aynı zamanda bu şok edici sürprizi aldıktan sonra yaşadığı duygu fırtınasını da ortaya koydu. Aybüke, Instagram hesabında paylaştığı duygusal bir videoda büyük haberi nasıl öğrendiğini şöyle anlattı: "Rutin kontrolüm için doktora gittiğimde doktor bana tuhaf bir gülümsemeyle baktı ve "Çifte nimete hazır mısın?" dedi. İlk başta anlamadım, ancak ultrasonu gördüğümde inanamadım, iki küçük kalp atıyordu. Büyülü bir andı ama aynı zamanda çok etkileyiciydi. Etkileyici, hamileliğinin ikiz olduğundan şüphelenmediğini itiraf etti. Buna hiç hazırlıklı değildim. Sadece bir bebek büyütmenin nasıl bir şey olacağını zaten kafamda kuruyordum ama aynı anda iki bebek sahibi olma fikri beni suskun bıraktı, dedi. Ve kısa sürede binlerce beğeni ve destek dolu yorum topladı. Hayatının her detayını takipçileriyle paylaşmasıyla bilinen Aybüke, bu yeni aşamayı içeriklerini karakterize eden aynı şeffaflıkla belgeleyeceğine söz verdi. Kolay olmayacağını biliyorum ama bu deneyimin beni daha güçlü kılacağından eminim. Bebeklerimle öğrenmeye ve büyümeye hazırım, dedi. Duyurudan bu yana, ikiz ebeveyni olmayı deneyimleyen diğer ünlüler de dahil olmak üzere birçok kişi desteğini gösterdi. Meslektaşlarından biri, bu bir zorluk ama sevgi ve unutulmaz anlarla dolu yorumunu yaptı. Müstakbel anne ayrıca miniklerin gelişine hazırlanmaya başladığını da belirtti. İkizlerle nasıl başa çıkacağımla ilgili her şeyi araştırdım. Onları nasıl besleyeceğimden evde kendimizi nasıl organize edeceğimize kadar. Neyse ki inanılmaz bir destek ağım var ve